Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Nermin YAŞAR BAŞKARAĞAÇ, Çankaya Üniversitesi Çankaya Meslek Yüksekokulu Dış Ticaret Program Başkanıyım. Programımızın temel hedefi, öğrencilerimize dış ticaretle ilgili alanlarda analitik düşünme yetisi kazandırmak ve onları hem akademik hayata hem de iş dünyasına hazırlamaktır. Dış ticaret artık sadece ekonomiyle sınırlı değil, küresel işleyiş, yasal düzenlemeler, finansal süreçler ve kültürel etkileşim gibi pek çok farklı boyutu içinde barındıran çok yönlü bir alan haline gelmiştir. İşte biz de bu kapsamda öğrencilerimizin dış ticaretin farklı alanlarını bütüncül bir bakışla kavramasını amaçlıyoruz. Ders programımız uluslararası ticaretin temel konularını içerecek şekilde yapılandırılmış, bunun yanında işletme ve iletişim alanlarına yönelik güncel içeriklerle de desteklenmektedir. Öğrencilerimize birden fazla yabancı dil öğrenme imkanı sunuyor. Böylece farklı kültürlerle uyum içinde çalışabilecek yetkinlik kazanımlarını destekliyoruz. Ayrıca ikinci ya da dördüncü dönem sonunda staj yapma imkanı sunarak mezun olmadan önce iş hayatını yakından tanıma fırsatı sağlıyoruz. Mezunlarımız ihracat ve ithalat yapan firmalarda, gümrük müşavirliklerinde, bankalarda, lojistik şirketlerinde ve çeşitli kamu kurumlarında görev alabilmektedir. Ayrıca başarılı öğrencilerimiz dikey geçiş sınavıyla eğitimlerine fakültelerde devam ederek 4 yıllık lisans derecesi elde edebilmektedir. Eğer dış ticaret alanında kariyer yapmak ve uluslararası bir vizyon geliştirmek istiyorsanız sizi Çankaya Üniversitesi Dış Ticaret Programı'na bekliyoruz.